Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Sevgili kardeşlerim ve benim kıymetli büyüklerim. Bugün bahçemizde Allah'ın izniyle fidelerimizi ve tohumlarımızı ekme günü. Yani elimde bazı tohumlar var. Mısır, fasulye, ondan sonra bir iki tane daha var. Sonra domates fidesi, patlıcan, biber fideleri var. Ben şöyle yerindeyken istedim ki kardeşlerime şöyle bir iki ayet-i kerime hatırlatayım. Bakın Rabbimiz kendi kitabında bu içinde bulunduğumuz bu durumu da anlatıyor. Yani bahçenin içinde tohum ektiğimiz zaman Allah ondan da bahsediyor. Vakıa suresi altmış üçten altmış altıncı ayete kadar Rabbimiz bunu anlatır. Orada Rabbimiz diyor ki اَفَرَأَيْتُمْ مَا تَحْرُسُونَ. Ektiğiniz o tohumları gördünüz mü Allah diyor. اَاَنْتُمْ تَزْرَعُونَهُ اَمْ نَحْنُ زَارِعُونَ. Onları şöyle toprağın içine attıktan sonra onları yetiştiren, onları büyüten sizler misiniz yoksa bizler miyiz Allah diyor. Yani Rabbimiz burada bir düşünmemizi sevk ediyor. Elimde şu mısır tanesi var. Biraz sonra ekeceğim bunu. Sadece benim işim ekmek, sulamak bitti. Gerisi Rabbimizin işi. İşte Rabbim diyor ki onu yetiştiren sizler misiniz, bizler miyiz? Ve devamında Rabbim diyor ki لَوْ نَشَاءُ لَجَعَلْنَاهُ حُطَامًا فَظَلْتُمْ تَفَكَّرُونَ. Eğer biz dileseydik onları çer çöp haline getirirdik. O zaman da şaşırıp kalırdınız. Ve derdiniz ki inna lemughramun. Ya gerçekten biz çok zarara uğradık. Yani çok emek verdik, çok bakım yaptık, çok masraf yaptık. Biz çok zarara uğradık. Sonra bel nahnu mahrumun. Ve derdiniz ki biz bunlardan mahrum kaldık derdiniz. Yani Rabbimiz diyor ki bir aklınızı kullanın, bir gözünüzü açın. Elinizde şöyle fideler var, tohumlar var. Bu tohumları yaratan benim, şu fideleri yaratan benim. Benim varlığımı, birliğimi gösteren ne güzel ayettir. Hiç bunları görmez misiniz? En'am suresi doksan beşinci ayette de Rabbimiz aynen şu hali anlatır. Ve En'am doksan beşte de Rabbimiz buyuruyor ki İnna Allahe fâlikul habbi ven nevâ yuhricul hayye minel meyyiti ve muhricul meyyite minel hayy zalikumullah fe enna tufekun. Taneleri ve çekirdekleri çatlatan da Allah'tır. Yuhricul hayye minel meyyiti ve muhricul meyyite minel hayy. O Allah ölüden diri çıkarır. Yani bakın bu toprak ölüdür. Bu topraklardan diri çıkarır. Meyveleri, sebzeleri çıkarır. Ve muhricul meyyite minel hayy. Ve dirilerden de diriden de ölü çıkarır. Yani tavuklardan da yumurta çıkarır. Diri, ölü. Ölü, diri. Hem diriden ölü çıkarıyor, hem de ölüden diri çıkarıyor. Ve sonra Rabbimiz buyuruyor ki zalikumullah. İşte Rabbiniz budur.
İşte Rabbiniz topraktan meyve sebze çıkarandır. O ölülerden diri çıkarandır. Dirilerden ölü çıkarandır. فَاَنَّا تُؤْفَكُونَ Rabbimiz buyurdu. O halde haktan nasıl çevrilirsiniz? Yani gözünüzün önünde büyük bir mucize gerçekleşiyor. Siz nasıl Allah'ı inkar edersiniz? Nasıl Allah'ın büyüklüğünü inkar edersiniz? Nasıl böyle bir Rabbin önünde secde etmesiniz? Onu tevhid etmesiniz, onu yüceltmesiniz? İşte kardeşlerim, son olarak şunu diyeyim. Allah izin verirse Rabbimize güvendik. Birkaç zaman sonra burada sebzelerimiz çıkacak. Mısırlar, domates, patlıcanlar çıkacak. Bahçemize gireceğimiz zaman da ne okumamız gerektiğini Rabbimiz bize anlatır. Ne dememiz gerektiğini. Onu da Kehf suresinde Rabbimiz der ki وَلَوْلَا اِذْ دَخَلْتَ جَنَّتَكَ قُلْتَ مَا شَاءَ اللّٰهُ لَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Allah diyor ki bahçenize girdiğiniz zaman deseydiniz ya maşallah, Allah ne güzel yaratmış. La kuvvete illa billah. Güç ve kuvvet sahibi Allah'tır. Ondan başka güç ve kuvvet sahibi yoktur deseydiniz Allah diyor. Bizim selefimiz der ki insanın bahçesine girdiği zaman bu ayeti okuması müstehaptır. Maşallah la kuvvete illa billah. Rabbimiz ne güzel yaratmış, ondan başka güç ve kuvvet yoktur. İşte istedim ki size şöyle kısa bir çekim yapayım. Rabbimiz gerektiği gibi amel edenlerden bize eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.